İyi geceler.
İyi geceler.
Buyurun.
Ben Manisa'dan on dokuz yıllık bir öğretim Mustafa.
Mustafa, ne yapar ne edersin Manisa'da?
Celal Bayar Üniversitesi'nde okuyorum.
Dinliyoruz Mustafa. İntikam mı?
Ee, evet, intikam.
Nasıl bir intikamdan bahsedeceksin?
Ee, Endüstri Meslek Lisesi'nde okurken ben stajyerlik kısmı vardı üçüncü sınıfta.
Evet. Ne kısmı vardı?
Stajyerlik.
Özellik.
Stajyerlik. Staj.
Stajyerlik.
Evet.
Stajyerlik. Ha.
Ee, ismini verebilir miyim fabrikanın?
Tabii ver ama telefona yaklaş.
Tamam. Ee, Vestel'de stajyerlik çıkmıştı bize. Mekanik bakım bölümünde.
Manisa'da, Manisa'da Vestel'de.
Evet.
Hı hı.
Manisa'da Vestel'de.
Vestel'de asistan olarak, şey stajyer olarak çalışıyorsun.
Evet, stajyer çalışıyordum.
Evet.
Yani bırak, bitti de. Çalışırken e, ustalarımızla sıkı fıkıydık yani. Ustalarımız bize sık sık
Yani sıkı fıkıydık derken enseye şaplak falan mı yapıyordunuz?
samimiydik.
Ne yapıyordunuz?
Evet.
Bu durum, evet.
Evet. Şakalar çoktu. Hatta bir gün bana forklift falan kullandırmıştı ama neyse.
Ne yapmışlardı bir gün?
Forklift falan kullandırmıştı.
Post-it mi?
Forklift.
Ha, forklift.
Aha.
Forklift kullandırttı sana.
Evet, yasak da orada da ehliyetsiz kullanmak.
Evet. Orada siz Allah bilir forkliftlerle yarış falan yapıyordunuz yani.
Neyse. O bir de yerleri ıslatıyorduk böyle hortumla, daha güzel oluyordu.
Hortumla ıslattıktan sonra ne oluyordu?
Islatıyorduk yani orada ne, ne kadar çok kaydırabilirsek, ne kadar çok döndürebilirsek gibi.
Bakın efendim, ondan sonra da e, yani evimize e, giren Vesteller işte burada üretiliyor. Yani <laughs> bakmayın orada da çok fena şakalaşıyorlar. Bu sadece Vestel için geçerli değil. E, birçok e, fabrikada benzeri şakalar yapılıyor. Orada tamamen kendilerini çalışanların işe verdiğini düşünmeyin. E, Mustafa ve ustaları orada forkliftleri yarıştırıyorlarmış. E, İstersen forkliftin ne olduğunu anlat. E, tanımayanlar olabilir forklifti.
E, forklift e, ağır yükü yerden bir yere götürürken kullanılan, yani daha kısa mesafeli araçlarda ağırlığı kaldırmada kullanılıyor yani.
Ha. Bir de yeri ıslatıp e, yarış yapıyorlarmış efendim.
Evet. Güzel oluyordu ya.
Ondan sonra peki hiç utanmıyor musunuz ya bu kadar kurumsal kimliğini ispatlamış, e, yurt dışına birçok ürün satan, yurt dışında bizi e, iyi şekilde temsil eden Vestel'de bunları yapmaya utanmıyor musunuz?
Tavsiye ederim.
E, bir de reklamı var ki insan o reklamın e, müziğini aklına getirip utanır ya.
Şimdi biz yapmak,
Gençler haklı, Vestel farklı. Ta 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 ta.
işte biz orada farklıyız yani.
Ta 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 ta. Gerçekten farklıymış, evet.
Evet.
Demek yerleri ıslatıp Vestel'de forkliftleri yarıştırıyordunuz.
Oo, ayıp ettin Zeki abi.
Evet. Peki şey, senin forklift kullanman yasak mıydı?
Ya ehliyetsizler kullanamıyordu yani. Özel bir ehliyeti var onun, forklift ehliyeti diye. On, onsuzlar kullanamıyordu.
Forklift ehliyeti.
Evet.
Evet.
İş güvenlikçiler vardı.
Peki şey mi, mesela kaç kişilik yarışlar yapıyordunuz? Kaç forklift bir araya geliyordu?
Şimdi ne kadar forklift bulursak o kadar çok şansımız yüksek oluyordu.
E, muhakkak. E, en fazla kaç forklift katıldı mesela bu yarışmalara?
En fazla sekiz tane bulmuştuk yani.
sekiz tane yarıştırdınız yani.
Evet. Evet.
Yerleri ıslatıp.
Evet, evet.
Güzel. Peki hiç kaza maza olmuyor muydu, devrilme gibi?
Çok güzel oluyor.
Devrilmiyor ya. Onların özelliği öyle.
Anladım. Güzel.
Evet.
Peki biraz daha yük alalım öyle yarışalım falan deyip zorlu, zorlaştırıyor muydunuz durumu?
Şimdi biz ikisini birbirine bağladık bazen. Öyle yarışıyorduk bir de.
İkisini birbirine mi bağladınız?
Evet. Halatlarla.
Halat ters yönde mi hareket ediyorlar?
Ha, ters yönde.
Hangisi kazanacak?
Evet.
Hangisi?
Hoca vardı yani.
Ha?
Tabii çek, yani birbirini çekiyordu mesela. Arka arkaya bağlanıyor yani.
Ha.
O yani birbirini çek, hangisi daha önce çekerse, hangisi daha götürürse o kazanıyordu. Bir çay sözü veriliyordu yani.
Güzel ya. Biz de mesela radyoda golf oynuyoruz.
<laughs>
Bizim burada minyatür bir golfümüz var.
Çok güzel.
Ee, insan iş yerinde eğlenmeli tabii. Yani ben e, kınamıyorum.
Tabii çok güzeldi ya. Sonra bir de e, asansörler vardı yukarı e, beş metre doğru.
Evet.
O asansörlere kim daha önce çıkacak, oradan kim daha önce atlayacak gibi aktivitelerde bulunuyor.
Peki kazalar olmuyor mu? Mesela asansörden bir şey çıkarmaya çalışırken ne bileyim bir plazma televizyonu düşürmüyor muydunuz? Ya da forklifte yarışırken gidip yanlışlıkla e, çamaşır makinelerinin olduğu alanda kazalar yaşanmıyor muydu?
Şimdi bizim olduğumuz yerde buzdolabı vardı. Buzdolabı da ağır olduğu için düşmüyordu, sıkışıyorduk en fazla aralarına.
Aralarına sıkışıyordunuz.
Evet.
Hani bazen e, biz e, bazı dükkanlarda görürüz defolu ürünler satarlar ama küçük depoları vardır onların. İşte buzdolabı.
İşte o bizlerden çıkıyor, bizden çıkıyor.
Ha işte bunlar yapıyorlar efendim.
<laughs> Evet.
Buzdolabına hafif forkliftle çarpma, e, küçük yamuklar.
Ee.
Hepsi e, bu kazalar sonucunda oluşuyor ve ucuza satılıyor.
<laughs>
Bak bir mesaj gelmiş. Ben de Vestel'de çalışıyorum. Arkadaşı tanıyabilir miyiz? Gerçekten de söylediklerini yapıyoruz demiş. Emre göndermiş yirmi beş otuz altıda.
Bak gördünüz mü Zeki abi?
Evet.
<laughs> Çok ya orada birbirimize şey vardı ya.
Evet.
Hatta bir ara şey e, sümüklü böcek vardı biliyor musunuz? Onun yarışması oluyordu kamelalarda.
Biliyoruz efendim. Ne güzel ya. Evet. Çok çalışmak istedim sizin orada.
Vay, çok güzel ya işte geçti gitti adam.
Güzel. Güzel, evet, güzel.
<laughs>
Evet, e, devam et. Nasıl bir intikamdı? Vestel'de stajyer olarak çalışıyordun.
Heh, konumuza gelelim. Ee, şimdi ustalarımız bize e, kettle vardı orada, su ısıtıcı.
Evet.
Onlar bize çay demledi. Hani git çay koy, e, git çay koy. Bunu belki biz yüzlerce e, hatta beş yüz kadar yaptık yani. Bayağı bir yaptık, sıkılmıştık.
Ne? Ne yaptınız?
Yani bayağı bir yapmıştık. Sıkılacak derecede çay demiyorduk yani. Her gün çay. E, belki bir günde on defa çay demiyorduk.
Evet. Hı hı.
Biz de iki arkadaş stajyerdik. Ee, bir gün o kadar çok sıkıldık böyle, o kadar çok bunalıma geldik. Bir de böyle arızadan geldik. Üstümüz başımız yağ, çay koy demesine rağmen e, çayları kattık. İçine bir güzel tükürdük. Şekeri de attık, karıştırdık, götürdük. E, çayı yudumladı. Dedi aferin dedi ya dedi. Ulan ne güzel yapmışsın çayı dedi falan. Beğendi çayı ya.
Evet, bu yani.
Böyle böyle bir intikam aldık yani.
Neden intikamlarımızı böyle iğrençlik üzerine kuruyoruz da e, biraz zeka e, pırıltıları gerektiren intikamlardan uzak duruyoruz, düşünmüyoruz?
Şimdi en zeka pırıltı olan buydu benim için yani. Başka nasıl olabilir ki?
Senin için zeka pırıltı olan çaya tükürmek yani, değil mi?
Evet.
Gerçi doğru, forkliftte yarış yapan bir gruptan bahsediyoruz yani. Doğru.
Çok keyifliydi.
Çok keyifli canım. Muhakkak.
Evet. Yani insan
Çalışanlarınızdan mesaj geliyor. otuz iki yıllık Ercan, Zeki Vestelci arkadaşa söyle, onlara ait koli buldum, bana ulaşsın. Yani bu ne demek şimdi? Anlamadım. Onlara ait koli.
ona konuyor.
Anlamadım.
Şeyle itibara geçerse buzdolabı ikide mekanik bakım. Orla itibara geçerse daha iyi şey yaparlar.
Anlamadım.
Mehmet Çilek var.
Anlamadım. Mehmet Çilek ne yapsın ya? Anlamadım.
O sorun bizi ilgilendirmiyor ya ondan.
Peki stajın e, zamanında mı bitti yoksa atıldı mı sen oradan?
Zamanımız da bitti ya.
Atılmadı yani.
Zaman. Hayır, atılmadık.
Peki. Çok teşekkür ederiz. İyi geceler diliyoruz sana da.
İyi geceler.
Yanaklarından mıcırdık. Ben.